Hepinize merhaba arkadaşlar. Kanalıma videoma hoş geldiniz. Bugün sizinle birlikte tek renk çekiyoruz ve rengimiz kırmızı. Şimdi burada kırmızı bir takipçim var. Şimdi kırmızı bir motor alacağım. Artık kimler sığışırsa kankişler. Takipçiler. Oo, teşekkür ederim. Şimdi gidiyoruz. Evet. Bazıları takipçim burada. Şimdi ev yapmaya gidiyoruz. Biraz kötü sürüyorum. Özür dilerim. Bu arada arkadaşlar telefondan oynuyorum görüyorsunuz ki. Şu chat'i kapatalım. Şöyle gidiyoruz. Çarparsam çok özür dilerim gerçekten. Şimdi şurayı da kapatalım gidelim. Hemen şöyle normalde 24'e falan yapmayı çok severim. Bazen 24 dolu olduğunda tabii. Evet, boşmuş. Hemen başlatıyorum. Ay, başlatıyorum demişim. Hemen evi yapıyorum. Hangisini yapsam? Hemen seçiyorum hepimizin sığabileceği tane. Hemen bunu kırmızıya boyuyorum. Geçebilirsiniz eve. Bir dakika ama bir şey yazacağım. Evet. Ay, boyamadı. Çok özür dilerim. Heh. Hemen yazalım. Kırmızı olmayan giremez. Hemen şöyle giremez. Tamam. Kırmızı olmayan giremez. <laughs> Hemen giriyorum. Kırmızı olanlar girebilir. Buyurun. Evet. Şu an iki kişi mi geldi kırmızı olarak? Dışarıda biri var mı? Durun, sırayla Romette diyeyim size. Bir saniye, Romette diyeceğim. Buyur. Gel bakalım. Ona da Romette dedik. Bakalım dışarıda birileri hazırlanıyor mu? Gelin. Ev sizin. Bir dakika bakacağım. Aa, Ela da kırmızı olmuş. Ela Yaşiç diyor.
Gerçekten şu an kanalımıza katılanlara, ya abone olanlara çok teşekkür ederim. Şu an kaç kişi olduk? 4 kişi olduk. Kırmızı başka kimse yok mu? Kırmızı başka biri var mı? Hemen yazıyorum. Anam. 4 yazmışım yanlışlıkla. Hemen çıkmadı. Ha. Başka var mı? Gel bakalım. <laughs> O da kırmızı olmuş. Bakalım. Başka biri var mı? Aa, bu motor kimin? Ha, tamam. Neden kırmızı olmayan giremiyor yazmış. Video çekiyoruz. Tek renk. Video çekiyoruz. Tek renk yazdım. Bakalım. Ela çok tatlı. İnşallah bu videoyu yayınladıktan sonra. Aa, Bulut. Bulut kim? Anam. Bulut. Aa, o da kırmızı olmuş. Kırmızılar girebilir. Kanal adı diyor. Hemen yazalım. Zuhal Eden yazdım. Videodasınız yazacağım. Videodasınız. Videodasınız. Bakalım ne yazacaklar. Aa, merhaba yazdı. Evet. <laughs> Bakalım kaç kişi olduk yazalım. Ben hemen yazalım. Ben hemen yazayım. Evet, ben kaç... Aa, gül verdi. Çok teşekkür ederim. Hatta kırmızı gül. Tamam. Hazırım yazmış.
Ben hazırım yazmış ya. Ela çok tatlı değil mi? Ela çok tatlısın. Hemen şuraya da yazalım. Ela çok tatlısın. Ne yazmış? Başladın da söyle. Başladım. Evet, ne yazmış? Yeniden başlatsan dedi. Neden yazalım? Neden? Uhu! Like yazmış. Çok sağ olun. İstiyorsanız bir şey yazacağım. Başka video çekeriz. İstiyorsanız başka video çekeriz yazdım. Ama bundan sonra. Tamam. İstiyorsanız friend yazdım. <laughs> Bakalım ne yazacaklar. Ya çok tatlısın Ela. Olur yazdı. Tamam. Accept. Artık Evet. Şöyle. Arkadaşlar. Evet. Bir şeyler yazıyor bu. Ah. <laughs> Anam. Ay. Sude. Sude'ymiş adı. Merhaba. <laughs> Hemen. Şimdi şuradan hemen bir şey alacağım. Ela'yı taşımak için derken Sude kucağına al beni, bakalım ne olacak. Evimin kapısı açık. Onu söyleyeyim. Hemen. Evimin kapısı açık. Evimin kapısı açık yazdım. Bir şey yazdılar mı? Ay çok teşekkür ederim. Çok teşekkür ederim. Hemen yazalım. Çok teşekkür yazdım. Ya bir şey diyeceğim. Bir şey diyeceğim. İzinsiz giremezsin. <laughs> Abone çok teşekkür ederim. Sağ olun yazacağım. Evet arkadaşlar, videom bu kadardı. Hoşçakalın. Hoşçakalın, hepsi de abone olun, like atın yazıyorlar. Size de çok teşekkür ederim videoma katıldığınız için. Çok sağ olun. Çok teşekkürler. Hoşçakalın.